Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lisaya benzeyen küçük kızdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bu kızı Lisaya çok benzetiyorlar. Yorumlarda, her yerde Lisaya benzediği söyleniyor. Lisa'nın kız kardeşi gibi olduğu varsayılır. Gelin o kızın dans ettiği videoya bakalım.
We are the lovesick girls. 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 네 맘대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이유 없이 아무 의미가 없어.
Arkadaşlar, bence de Lisaya çok benziyor benim düşüncem. Fiziği, yüzü, boyu, her şeyini benzettim. Peki sizce bu kız Lisaya benziyor mu? Ben gittim, Allah'a emanet olun, bay bay.